İnsanı hayata bağlayan en önemli şey nedir? Dünyaca ünlü psikiyatrist Viktor Frankl'ın İkinci Dünya Savaşı yıllarında Yahudi toplama kampında tutsak iken başından geçen bir hikayeyi sizlerle paylaşmak istiyorum. Kamp arkadaşlarından birisi heyecanla yanına gelir ve o gece rüyasında gördüğü şeyi kendisine anlatır. Der ki bana iki ay sonra otuz Mart tarihinde kurtuluşumun müjdesi verildi. O günden sonra Frankl arkadaşını yakın olarak gözlemlemeye başlar. otuz Mart tarihi yaklaşmış olmasına rağmen kurtuluşa dair herhangi bir alamet de yoktur. yirmi dokuz Mart tarihi geldiğinde arkadaşının çok ağır bir derecede hastalandığını ve otuz Mart tarihi geldiğinde de öldüğünü görürler. Gerçekten de gördüğü rüya arkadaşı için gerçek olmuştur. yirmi dokuz Mart tarihine kadar umutla hayata sarılan o kişi bütün umutlarını kaybettiğinde immün sistemi iflas etmiş ve vücudunda belki de yerleşmiş olan tifüs mikrobu harekete geçmiştir. Ölüm nedeni tifüstür. Fakat buna neden olan en önemli şey umudunu kaybetmek ve bu sayede bağışıklığın komple çökmesidir. O yüzden hayal kurmaktan, umut etmekten, sevmekten, bizi hayata bağlayan şeyler için savaşmaktan hiçbir zaman vazgeçmeyin. Unutmayın, her kışın sonu bahardır. Umut dolu, sevgi dolu, hayallerle dolu güzel günleriniz olsun. Hoşça kalın.